Şura'nın özgüveninden dolayı yakından tanımak istiyorum ve Şura'yı çağırmak istiyorum.
Bizzat nasıl?
Ay gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Keşke ben de belli etseydim.
Aşkım. İnşallah.
Aşkım senin için kim çağıracak ben
Beklediğim
Ben
bilmiyorum.
insandır.
biliyorum. Bence beni kimse çağırmayacak. Çünkü ben kimseyle konuşmuyorum.
İşte sen o konuda şey yapıyorsun, iyi yapmıyorsun. Konuşman gerekiyordu.
Evet.
Utandığından dolayı mı?
Utanmadım, emin olamadım yani. Yoksa burada söylüyorum hani şakasına ya da birazcık gerçekçi olarak söyledim yani. Ama çocuğu hiç konuşmadım, anladın mı? Yani 2 dakika gördüm sadece.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Evet, dedim yakından tanıyalım birbirimizi çünkü şöyle söyleyeyim, özgüvenli davrandın bana karşı ve direkt dedin ki Barış ve bugünkü sabahki güzel sözünden dolayı biraz seni yakından tanımak istedim açıkçası.
Ben teşekkür ederim bu arada. Ama bir kırmızı ışık yaktığını açıkçası hissetmedim. Şöyle birazcık mavi boncuk hafif dağıttın gibi oldu. Çünkü Meleğe karşı da çok fazla ilgiliydin. Birazcık beni evde birazcık canımı sıktı. Çünkü hani
Bir zaten çatıştınız biraz sanki Melek'le. Çatışıyor gibi hissediyorum ben de sizi.
evet ama Melek ilk başta çok fazla belli etti. Hatta ben erkekler evine geldiğimde hani Melek'in yazdığını söylemişlerdi. Hani Barış için bir oy çıktı ve Melek olduğunu düşündük.
Hı hı.
Senin de o algıya göre yöneldiğini düşündüm. Hani Melek aklında olduğunu düşündüm. Ama ben seni beğendim.
Teşekkürler. Ben de seni yakından tanımak istedim.
Dövmelerin falan çok hoşuma gitti. Çünkü üstünü falan çıkarttırdım orada. Ama sonra evet bak işte bu kadar.
Sen mi çıkartılmıştın? Ben onu hatırlamıyorum tam çünkü. O kadar soru sordu ki ama bak.
<laughs>
Çok soru sorduğu için bir seri seri sorular vardı. O yüzden bir ona bir ona olunca ister istemez isimlere hiç bakmadım bu arada. İlk gün. Bir de ilk günün heyecanı vardı.
Heyecanlı mısın?
Şu an mı?
Evet.
Bence bu oda heyecanlandırıyor yani, değil mi?
Çok başka bir değil mi? Ben de çok heyecanlandım.
Terledim şu an.
Ben de öyle.
Neler yapmaktan hoşlanıyorsun?
Yani ben burada güzel bir ilişki yaşamak istiyorum ve her zaman böyle ön planda olmak hoşuma gidiyor. Yani ekranlarda bir ilişki yaşamak çok seviyorum.
İlgi seviyorsun yani.
Giyim tarzın da bu arada çok iyi.
Kıskanç mısın?
Ben giyim tarzına da çok önem veririm.
Senin de öyle. Bugünkü kombin çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sevdiğim renk tonları bu arada. Toprak tonları.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Buraya teşekkür etmeye gelmişim gibi oldu.
Yani beğendim seni ve aklımda zaten o kadar kişiden
Bu arada arkana al istiyorsan yastığı.
tek bir kişi oldu. Zaten bir tane oy verdiler sana. O da bendim. Ama kendimi çok belli etmiyorum da bu arada.
Onu zaten söyledin açık açık.
Çok fazla gelmedim de sana çünkü senden bekliyorum. Ben birazcık bir şeyleri veririm ama sonra geri plana, hani geri çekilirim.
Çekiyorsun sonra ki karşı taraftan adım bekliyorsun.
Karşıdan beklerim. Tamamen ilgi odaklıyım. Bana nasıl gelirsen sana çok daha iyi şekilde gelirim.
Eğer Pelinaz olmasaydı şu an söylemek acaba onu doğru mu bilmiyorum da.
İkisi arasında mı kalırdın? Sen de şey yap.
Niye yanlış olsun ki, değil mi yani? Olmasaydı diyorum sonuçta.
Hı.
Ben de derdim ki ya A derdim ya B derdim yani.
Evet.
Yalan değil abi, biz erkek adamız yani, hani dış görünüş dayı. Hani bunları söylemek lazım yani.
Öyle çünkü.
Öyle görünüyor. Ama güzel.
Aramızda mı?
Tabii canım.
Barış Barış diyorsun ya mesela 2 gündür diyelim. En çok neyinden etkilendin?
Boyun çok uzun. Bir erkekte boy çok önemli. Dövmelerin olması falan çok etkileyici. Sonra detaylı dövmelerine bakacağım bu arada. <laughs> Onun dışında yani gözlerin, bakışların.
Peki böyle uzun bakabilir misin? Ben ne kadar uzun bakabilirsin?
Bakarım.
Bakışalım mı?
Bakışalım.
Kaçırmak yok ama.
Tamam.
Ama kaçırdın şimdi.
Ama şimdi şöyle koyup daha şey bakmak istedim.
<laughs> Dalalım mı diyorsun uzaklara?
Evet. Bu arada hiç
Ama kaçırıyorsun sen. Sürekli şuraya bakıyorsun. Olmuyor.
birbirimizi tanımadık.
Tam daha tanışma süreci. Şu an seni çağırdığım sebebim, yani sebebi şöyle. Seni gerçekten tanımak istedim şu an. Çünkü özgüvenli kadın ben seviyorum bu arada. Cesursun. Direkt pat diye söylüyorsun. O beni etkiledi. Yalan yok. Başka birisi bunu yapsaydı bu arada benim kriterlerime göre.
Seni çok bekleyenler de var bu arada. Ama
Mesela kimler?
söylemeyeceğim. Sonra yok bunu söylemeyeceğim.
Söyleme tamam.
Sen bir şeyi netleştir. Sen bendeysen bende kalırsın.
Terledim şu an.
Ama başka tarafa yönelirsen
Bay bay dersin diyorsun.
bay bay.
Zaten şu an dediğim gibi tanıma sürecindeyiz. Yani ilişkinin içindeyken zaten tek bir kadın ve bana aittir.
Hı hı.
Başka kimse ona bakamazdı yani burada, dokunamazdı. Benim öyle bir karakterim de yok. Aynı şekilde ben de tek burada ilişki yaşarsam tektir yani. Sen de teksindir burada. Başka kimseye yanaşmam mesela.
Hı hı.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım.
Biraz sert bir yapım var.
Evet, çok konuşkan da değilsin bu arada.
Kırmızı çizgilerim çok. Konuşkanım ama yerine göre.
Hı hı.
Yani az ve öz konuşurum. Mesela şunu yapma dersem yapmazsan daha tatlı olur mesela diyelim. Biraz şeyi seviyorum.
Peki şey böyle kıyafete falan karışır mısın çok giyime?
Krallığı seviyorum mesela. Çok açık giyinmediğin sürece sıkıntı yok.
Ben nerede nasıl giymem gerektiğini biliyorum.
O yüzden
Mesela bir kalkar mısın bakalım ne kadar kısa? Mesela bu çok kısa.
çok mu kısa?
Bence çok kısa. Çok mini yani.
Tamam, daha dikkatli olurum. Daha dikkatli olurum ama kıyafetime çok karışılmasını sevmiyorum.
Ben de çok açık giyinilmesini hiç sevmiyorum. Haz etmiyorum diyelim yani.
Hiç. Büyük konuşma. Büyük lokma ye demişler, büyük konuşma demişler.
Ben buyum ama.
O zaman biz çok çatışacağız seninle.
Zıt karakterler bazen güzel anlaşabilir.
Öyle mi?
Burcun neydi?
Yay, senin akrep.
Akrep.
Bak hiçbir şekilde benden bir şeyleri şüphelenmeyip ama en çok şeyini yakalayan da benim.
Hepsini yakalamışsın.
Aa, bitti mi?
Evet, kum saati gitti.
Güzeldi.
Güzeldi. O yüzden tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Parfümün de çok güzel kokuyor.
Teşekkürler.